Öyle de yapalım.
İsmail Alimoğlu'na İsmail Alimoğlu'na iki kaymak, 2 lira da kabak.
2 lira kabak.
Evet.
35.
Tamam.
Ekmek kadayıfı ve kaymak tabi Ramazan'da vazgeçilmez bir tatlı. Afyon'umuzun meşhur ekmek kadayıfıyla meşhur kaymağını bu işletmede buluşturuyoruz. Ramazan ayında satışlarımız tabi birazcık artıyor. Fakat pandemi dolayısıyla toplanmalar, davetler olmaması sebebiyle önceki Ramazanlara göre düşüş oldu. Fakat yine de halkımızın gerek yerli gerek yabancı turistlerin vazgeçilmez bir lezzeti. Ekmek kadayıfı eskiden saray tatlısı diyorlar. Bir diğer rivayette de Balkanlardan geldiği söyleniyor. Onlar da hamur işi çok fazla. Bu da hamur tatlısı olduğu için onlardan geldiği söyleniyor. Afyon'da meşhur olmasının sebebi, benim bağladığım birinci sebep kaymak. Çünkü kaymak Afyon'da gerçekten camız oranının fazla olması. Son zamanlarda arttı camız oranı. Hani halkımızda böyle bir yanlış var. İşte camız kalmadı, camız bitti. Bütün kaymaklar işte şöyle böyle değil. Camız var. Sayısı halkımızın talebini karşılayamasa bile camızımız var elhamdülillah. Kaymaklarda da manda inek karışık tarzda da kaymak yapılıyor. Bu şekilde kaymağın lezzet oranı en üst düzeye taşınmaya çalışıyor. Manda sayısının yetmediği yerlerde. Yine diğer şehirlere ve diğer kaymaklara bakarsak gerçekten kaymağımız çok on numara bir kaymak. Şimdi bunun kreması var, her türlü kaymakta problem yaşanıyor. Ama biz elhamdülillah kaymakta gerçekten tatlıyla buluşturduğumuzda müşterilerimiz de zaten bunu takdir ediyor. Gerçekten güzel bir lezzet oluşturuyor.